Vurma, vurma. Uzat, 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 uzat. Uzat. Eller yukarıda, eller yukarıda, eller hep çenede, hep çenede, hep çenede. Evet. Her vurduğun yumruk çenene gelsin. Her vurduğun yumruk çenene gelsin. Aşağı uzat çevir. Eller çevir. Evet, aferin. Vurdu, vurdu çenene. Adım Yaşar Girti, Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde boks antrenörüyüm. 1,5 sene oldu Çarşamba ilçesine geleli. İnşallah kızlarımıza şu anda yoğun bir talep var. Nasip olursa kız takımını Çarşamba'da kurup Türkiye'de güzel derece alıp Avrupa ve Dünya Şampiyonası'na madalya getirmek. İnşallah buna getireceğime inancındayım. Zaten bu sporumuzu bir spor olduğunu bilerek ve kızlarımıza da yaygınlaştırdık. Her şey daha güzel olacak İnşallah Çarşamba için.